Merhabalar. Dilimizde çokça yanlış söylenen ve yanlış yazılan kelimeler mevcut. Şimdi bu kelimelerin doğrularını göstereceğim ben. Yanlışlarından hiç bahsetmeyeceğim. Yazılışlarını görmeyeceksiniz. Doğrularını öğrenirsek zaten karşımıza yanlış yazılan, yanlış söylenen kelime çıktığında fark ederiz onun yanlış olduğunu. İlk örneğimiz spor. Aslında Türkçe'ye diğer dillerden geçmiş birçok kelimede bunun gibi spor kelimesindeki gibi yanlış telaffuz, konuşma, yanlış yazım görüyoruz. Spor, si diye bir hece yok burada. Spor şeklinde söyleniyor. Söylenirken de yazılırken de i harfi bulunmuyor. Eşofman, çokça yanlış söylenen, yanlış yazılan kelimelerden bir tanesi. Eşofman. Sırasıyla gidiyoruz. Başka kelimemiz şoför, şoför, tren. Aynı sporda olduğu gibi tren kelimesi de benzer özellikleri taşıyor. Şoför. Dikkat edin, o önce. Diğer örneğimiz kravat. Kravat. I harfi yok. Pantolon. Söylerken de çoğunlukla yanlış söylenen, yazılırken de haliyle yanlış yazılan kelimelerden bir tanesi pantolon. Bir başka kelime meyve. Meyve şeklinde de söylenir, yazılır ama doğrusu meyve şeklinde olanıdır. Sarımsak yine çokça farklı şekillerde söylenen bir kelimedir. Doğrusu sarımsak. Diğer kelimelerimiz dinozor, dinozor, fasulye, fasulye. Bir başka kelimemiz poğaça, poğaça. Yumuşak G ile yazılıyor. Okurken de ona göre okuyoruz. Ve diğeri sandviç, sandviç. Ve çokça hatalı söylenen kelimelerden bir tanesi voleybol. Voleybol doğrusu, yazılışı da voleybol şeklinde. Ve diğer kelime jimnastik, jimnastik.
Bir başka kelime grubumuz gazete. Gazete. Günlük hayatta konuşurken bunu kısaltarak söyleriz, başka seslerle söyleriz ya da yanlış şekilde telaffuz ederek söyleriz ama doğrusu gazete. Ve şemsiye, şemsiye. Çokça yanlış söylenen kelimelerden bir tanesidir. Şemsiye, doğrusu bu. Ve palyaço, çocukların çok sevdiği ama söylerken çoğunlukla yanlış söylediği bir kelimedir. Palyaço. Sonraki kelimelerimiz kokoreç, kokoreç, çikolata, çikolata. Bakın burada kelimelerin doğru yazılış ve söylenişlerini ifade ediyorum. Diğer yanlışlara girmiyorum. Ve birçok kelime grubu gelecek şimdi karşınıza. Doğrularını görüyorsunuz siz. Heyecan, heyecan, kolonya, teneffüs, sürpriz, sürpriz, kavanoz, film, Azerbaycan, Azerbaycan, yanlış, dershane, dershane, çiftlik, kulüp, kampanya, oksijen, oksijen söylemesi, telaffuzu zor bir kelime ama doğru söylersek doğru yazarız zaten. Oksijen, bisküvi, bisküvi, hakikaten, hakikaten bunu çoğunlukla kısaltarak farklı şekillerde söyleriz ama kelimenin gerçek hali budur. Hakikaten, faaliyet, faaliyet, herkes ve en çok başımızın belası olan kelimelerdendir. Büyük, küçük birçok insanın derdi olan kelimedir. Herkes. Yani hepimiz gibi anlamında olan kelime. Herkes. Makine, makine, tıraş, tıraş, tespih, tespih, laboratuvar, bakın ben de söylerken yanlış söyledim. Laboratuvar, laboratuvar. Dilimize başka dillerden geçmiş bir kelime yine bu da. Karnabahar, karnabahar, karnabahar. Bu ve bunun gibi daha birçok kelime var yazımında hata yaptığımız ama ilkokul düzeyinde özellikle bilmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken kelimeleri derledim ben sizin için.
Kitap okurken dikkatli okursanız aslında kelimelerin doğrusunu, nasıl yazıldığını fark edersiniz. Tabii ki burada dikkat önemli. Doğru söylemek, doğru yazmak bir kişi için önemli olmalı. Çünkü konuşmamız karşımızdaki insanı etkileyen bir durumdur. Yanlış yazılan kelimelerle ilgili çalışmamız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerde görüşmek üzere.